altı Şubat sabahı Kahramanmaraş ve on şehirde büyük bir felakete neden olan depremin ardından deprem bölgesine giden ve bölgede yaraların sarılması için gece gündüz çalışan Dilovası Belediye Başkanı Hamza Şayir ve ekibine teşekkür eden Dilovası Kaymakamı Doktor Metin Kubilay, Başkan Şayir'e çiçek takdim etti.
Bir adım öne çıksın diyen kahramanlar vardır her zaman. Sizler de öyleydiniz arkadaşlar. Tabii bu dönemde şeyleri de gördük. Talimatlar bekliyoruz diyenleri de gördük. Talan yapanları da gördük. Ama söz konusu vatan olunca bir adım öne çıkan cengaver.
Dilovası Belediye Kültür Merkezi'nde düzenlenen programda yapılan çalışmaları anlatan slayt gösterisinin ardından Dilovası Belediye Başkanı Hamza Şayir konuşma yaptı.
Sevgi saygıyla selamlıyorum. Allah hepinizden razı olsun. Allah sizleri doğuran ana babadan razı olsun. İlk günden itibaren çok yürek oldu, tek yürek oldunuz. Canla başla çalıştınız. yediden yetmişe. Çocuklar dahi o kimi oyuncağımı vereyim diyor, kimi ha, kumbaramı vereyim diyor. Herkes elinden geldiğince bedensel olarak gücü yetmeyenler dahi gecesi gündüz dualarıyla, gözyaşlarıyla hep dua etti.
Başkan Şayir'in ardından konuşan Dilovası Kaymakamı Metin Kubilay ise konuşmasının ardından tüm belediye personeli adına Başkan Şayir'e teşekkür çiçeği takdim etti.
İşte bulunduğumuz kültür merkezi depremin ilk günden itibaren yardım toplama merkezi olarak planlandı ve kaymakamlığımız, belediyemiz, Kızılay'ımızla birlikte bu çalışmalarımızı organize ettik.